Efendim abi.
Ne haber canım?
İyiyim.
Hayırdır? Niye sesin öyle geliyor? Leyla?
Bir şey yok. Ben de seni arayacaktım ama babam yanındadır diye arayamıyordum.
Yalnız mısın?
Hı hı.
Seyahatte mi Oğuz?
Yok. Gelir birazdan. Sen ne yaptın?
Ne yapayım işte. Bir arayayım dedim, sesini duyayım.
İyi yaptın.
Biz de hala Necla'lardayız.
Öyle mi?
Ya bak bir şeyin var senin.
Hayır hayır. Bir şeyim yok.
Merhaba.
Oğuz geldi de.
Tamam o zaman. Sonra konuşuruz.
Tamam abicim. Yüzüne ne oldu?
Ceyda teşekkür etti.
Kaan'ı nasıl buldun? Kim kaçırmış çocuğu?
Kimse kaçırmamış. Lütfen Leyla.
Ceyda'nın söyledikleri doğru değil mi? Kimlerle iş yapıyorsun sen?
E, yeter. Nasıl zor bir gün geçirdim görmüyor musun? Allah aşkına üstüme gelme.
Bilmek istiyorum. Ben ne kadar güvendeyim? Bebeğim ne kadar güvende bilmek istiyorum.
Endişelenecek bir şey yok.
Ceyda'nın halini gördüm. Onun yaşadıklarını yaşamak istemiyorum.
Ben istiyor muyum sanıyorsun? Ama her şeyi hallettim.
Neyi hallettin? Nasıl hallettin? Bilmek istiyorum. Kim bu adamlar Oğuz?
Bak, büyük rakamlarla oynuyorum. İyi para kazanıyorum. E tabii ki çelme takmak isteyenler olacak. Ama bunlar sandığın kadar tehlikeli adamlar değiller. İnan bana.
Çocuğunu kaçırdılar. Daha ne kadar tehlikeli olsunlar?
Bir sakin ol. Sakin ol. Yok öyle bir şey.
Nasıl yok? Neydi peki?
Bir konuda anlaşmazlık vardı, hallettik.
Seni çocuğunu kaçırarak ikna ettiler.
Hayır.
Neye ikna oldun? Kim bu adamlar?
Leyla. Leyla ne olur yapma böyle. İnan bana her şey yolunda. Daha da yoluna girecek. Bir iş daha aldım. Bu akşam yola çıkıyorum.
Adamlar istediği için gidiyorsun.
Hayır bir tanem. Yemin ederim öyle bir şey yok. Gideceğim son anda belli oldu. Sen kötü şeyler düşünerek kendini hırpalama sakın. Sen tehlikede olsan ben bu kadar rahat konuşabilir miyim? Seni bırakıp bir yere gidebilir miyim?
Gitme zaten.
Gitmem lazım. Ben olmadan olmaz. Sen ben yokken eşyaları seç. Birkaç hafta sonra evimize taşınmış olacağız. Bunları düşün. Hadi ben yavaş yavaş hazırlanayım.
Eğer kötü bir şeylere bulaştıysan, yemin ederim bir saniye bile kalmam yanında. Bir saniye bile. Ben Ceyda'ya benzemem. Çocuğumla birlikte yok olurum. Bir daha yüzümü göremezsin.
Böyle bir şey olmayacak. Ne kadar boşuna kendini üzdüğünü anlayacaksın. Alo. Tamam, çıkıyorum birazdan. Yarım saat sonra oradayım. Yalnız kalma. Abini çağır. Aklım sende kalmasın. Yorulma, bol bol dinlen. Bak sık sık arayıp kontrol edeceğim. Seni seviyorum. Leyla.
Kendine dikkat et.
Merak etme. Hoşça kal. Tamam, gelme aşağı.
Güle güle.
Beni yalnız bırakmadığın için çok teşekkür ederim. Keşke biraz daha kalsan.
Gideyim ben. Ararım yine.
Pardon. Aa, Leyla arıyor. Alo.
Merhaba. Kaan'ı merak ettim. Nasıl? İyi mi?
Çok iyi teyzesi. Selamı var. Baş baş yapıyor sana.
Onun için çok endişelendim. Senin de ne yaşadığını tahmin edebiliyorum.
Bak bak bak. Aklın başına geliyor galiba yavaş yavaş.
Neredeymiş? Nasıl bulunmuş?
Oğulcun sana anlatmadı mı olan biteni? Hala bilmiyorsun yani kimin metresi olduğunu.
Gece hareketlenmeye başladı.
Peki, dinle o zaman. O alçak beni tehdit etmek için yaptı bütün bunları. Bana gücünü ispat etmek için kendi çocuğunu kullandı. Ama bitti artık. Bana zarar veremeyecek. Ben kurtuluyorum. Sen düşün bundan sonra. Karnındaki çocuğu düşün.
Kaan için aradım sadece. İyi akşamlar.
Kapattı. Neler olmuş diye bana soruyor.
Kavga etmişlerdir belki.
O kadar aptala aşık ki. Duyduğuna da inanmaz bu.
Aptal aşık değil. Çaresiz. E dur bakalım neler olacak. Hadi.